Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle cips patlatma videosu yapacağız. Sizce Musab bu cipsleri nasıl patlatacak? Ve sizce Musab bu cipslerden en çok hangisini seviyor? Bir tahmininiz varsa videomuzun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Videonun sonunda Musab en çok hangi cipsi seviyor size açıklayacağız. Evet Musab Yasir, şimdi sıra cipslerini patlatmakta. Önce hepsini üst üste koy bakalım. Bize bir yer aç. Evet. Turuncu cipsi göster bize.
Çok ekşi.
Ekşi mi? Hadi önce bir patlat, sonra tadına bakalım. Şöyle ben 3'e kadar sayayım, tamam mı? Ben 3 deyince sen böyle hızlıca bir vur bakalım nasıl patlayacak. 1, 2, 3. Oo, patlamadı.
Evet anne.
Tekrardan yapalım Musab Yasir. Demek ki daha güçlü vurman gerekiyor. Hadi bakalım.
Ama ben daha güçlüyüm.
1, 2, 3. İşte budur. Aferin sana. Nasıl tadı?
Çok ekşi.
Ekşi mi, beğenmedin mi? Tamam o zaman onu ver bana, kenara alayım. Musab Yasir bu cipsi çok ekşi buldu. Demek ki en sevdiği cips bu değilmiş. O zaman sıradaki cipse geçelim. Şimdi hangi cipsi patlatacaksın?
Bunu.
Hadi bakalım patlat. 3'e kadar sayayım ben. 1, 2, 3. Olmadı yine. Tekrardan sayalım. 1, 2, 3. Demek ki daha hızlı vurman gerekiyor. 1, 2, 3. Aa, çok sıkı kapatmışlar galiba bu paketi. Bir türlü açamadık. Hadi tekrar dene. 1, 2, 3. <laughs> Yine olmadı. Bence şöyle daha şuralara vurmayı denemelisin. 1, 2, 3. Daha hızlı Musab Yasir çok daha hızlı, tamam mı? 1, 2, 3.
Ne oldu anne?
Neden patlamıyor?
Bilmiyorum.
Güzel vuruyoruz. 1, 2, 3. Cips inatçı çıktı, patlamıyor. O zaman onu elinle aç sen.
Peki.
Patlamıyorsa madem aç bakalım elinle. Evet.
Şimdi tadına bakalım.
Hadi tadına bak bakalım, tadı nasılmış. Nasıl?
Sevmedim.
Sevmedin mi? Onu da alalım o zaman. Ver bana. Bunu da sevmedi Musab Yasir. O zaman sıradaki cipsi dene Musab Yasir. Hangisi var sırada?
Bunların hepsi zaten burada bu acılı yazıyor.
Acılı mı yazıyor? Göster bize.
Bak acılı yazıyor.
Öyle mi?
Evet.
Bir patlatmayı dene bakalım, patlayacak mı o? Hadi patlatmayı dene.
Zaten bu çok kısa.
Patlatmayı dene. 1, 2, 3. Aa, patlamadı. Tekrardan denemen gerekiyor. 1, 2, 3. Daha hızlı vurmalısın. 1, 2, 3. Acaba bu paketler neden patlamıyor? Vuruyorum.
Ya sen de dönem yapamazsan da dönem. O zaman sen de yapamazsın.
Gerçekten paketi çok sağlam yapmışlar Musab Yasir. Çok iyi yapıştırmışlar, patlamıyor. O zaman bunu da elinle açabilirsin. Evet.
Zaten bu çok acı.
Acı mı? Tadına bakmak ister misin?
Sen de.
Tamam. Yemek istemiyorsan alayım. Şimdi sırada hangi cips var? Evet.
Ama bunun üzerinde
Ha.
ne yazıyor biliyor musun?
Baharatlı yazıyor.
Evet, ben baharatı sevmiyorum.
Dene. Dene bakalım, onun tadına ben bakarım. Patlatıyoruz. Patlatmayı unuttuk.
Evet anne.
O zaman tadına bakalım. Bakalım bunun tadı nasılmış.
Çok ekşi.
Ekşi mi? Ver bir de ben bakayım. Evet. Bakıyorum tadına. Bu benim en çok sevdiğim cipslerden bir tanesi. O zaman bunu ben yiyeyim Musab Yasir.
Sevdin mi?
Evet, çok güzel.
Ama ben bunu seviyorum. Sıra bu.
Tamam. Sayalım mı? 1, 2, 3. Bu cipslerin hepsini çok sağlam yapıştırmışlar. Bir türlü patlamıyor ya. Tekrar dene bakalım. 1, 2, 3. Bir de şöyle vur. Daha hızlı vur. Daha hızlı vur bakalım. İki elinle vur. Evet, patladı sonunda. Aa, zafer bizim. Hadi tadına bakalım. Nasıl?
Çok fena.
<laughs> Öyle mi? Çok mu fena? Ben de bakabilir miyim tadına? Bir tane de bana ver bakalım. Evet. Ve en sona hangi cips kaldı? Acaba Musab'ın en çok sevdiği cips hangisiydi? Musab Yasir, hangisi en sevdiğin cips? Neli o cips?
Acılı.
Acılı mı?
Evet. Ama az acılı.
Ha. Az acılı. Hadi onu patlat bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Bak şöyle vur, şöyle. Evet, bir daha. Olmadı. Evet, patladı. Hadi tadına bakalım.
Yok lezzetli.
Lezzetli mi? Senin en çok sevdiğin cips demek ki Doritos'un yeşil cipsi. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.